Selam arkadaşlar. Yepyeni videoma hoş geldiniz. Az önce videoyu Kapadokya'da kapattım. Şimdi balık yemeye gidiyorduk ama yolu şaşırdık. Değişik bir köye geldik. Yani daracık yollar var. Hiç araba yok, bir şey yok. Buradan şimdi nasıl çıkacağız bilmiyoruz. Çünkü navigasyonda çalışmıyor. Ama bir türlü çıkarız.
Arkadaşlar, balık bulmaya geldik.
He. Ama bulamadık vallahi, değil mi?
Evet, kaplumbağaya çarpacaktık.
Evet, yolun ortasında kaplumbağa vardı. Ne oldu ki, sen yok mu?
Yok.
Bence burası terk edilmiş.
Şey ne? Ihla.
İhlara Vadisi vermemiz lazım.
Yok. Şanlıdere köyü.
Size bir yolu göstereyim. Evet. Nasıl bir yol?
Balıkçıya geldik mi?
Gidiyoruz şimdi.
Ihlara çünkü oradaydı. Evet.
Balıklar nerede?
Balıkları nerede bilmiyoruz aşkım. Yanlış geldik yola. Aha, şurada bir tane balık restoranı varmış bak.
Bakayım. Balık getir.
Sueda'yı bir arasana.
Ben balıkları çok seviyorum.
Arkadaşlar biz doğru gelmişiz de biraz daha aşağı doğru gidecekmişiz.
Sueda'yı.
Biz köy yolundan gelmişiz, yanlış yoldan. Yani bu taraftan geleceğimize biz buradan gelmişiz. Dağ yolundan. Neyse, sağlık olsun, bulduk. Şimdi balık sipariş verdik. Şöyle suyun içinde oturuluyor arkadaşlar. Her taraf su.
Ot yapalım. Sen de sonra belki ben suya koyabilir
Evet.
Arkadaşlar.
Evin. Evin. Gel babaya. Yavaş. Alo.
Anne, ayaklarını suyun içine koyacağım mı?
Niye koyacağım?
Dur ben onun yanında durayım, sen videonu çek.
Anne bir kere koy.
Ne?
Koysana ayaklarını suyun içine. Bir kere.
Aha, soğuk.
<laughs> Gördün mü?
Çok soğuk.
Anne.
Ne?
Yok.
Anne.
Ne annem?
Sana sen ne yapayım?
İkiniz de babaya bakın. Schau, mach das von hier. Dann ist es besser.
Achtung, önünüze bakın. Suya düşmeyin.
Ben orada saçları gördüm sandım.
Evet arkadaşlar, yemeklerimiz geldi.
Al kızım.
Şöyle balık var. Mantar sos var. Elleme sakın.
Hayır.
O Eslina'nın, bu Esila'nın, bu Halit'in, bu da benim.
Yani benim değil acı.
Acı değil o, balığı alacağız. Bir de ortaya pommes.
Hayır Evin.
O benim.
Gıcırdıyor.
Değil mi?
Hani balıklarının dişleri var.
Evet, bunu yiyeceğiz şimdi. Çok sıcak, ellemeyin. Tamam mı? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eslina balık yemiyor. Sen tavuk şiş.
Evet.
Çünkü balığı sevmiyormuş.
Sana da vereceğim şimdi oğlum.
Arkadaşlar biz yemekleri yedik. Bayağı güzeldi. Yani gelirseniz buraya gelin.
Gerçekten.
Balıkları gerçekten çok güzeldi.
Şu mantar şeyi de çok güzeldi.
Aynen, mantarlı peynir de çok güzel. Eslina'nın şişi de güzeldi. Bir tanesi kaldı.
Baba, anne, oraya gidebilir
Annem.
Nein, burada.
Nein. Türkiye gerçekten çok güzel arkadaşlar. Biraz pahalı ama hayat gerçekten Türkiye'de. Avrupa'da böyle bir yer asla yok ya. Ama gerçekten Türkiye bir değişik, bir başka.
Babanın arkasından gelin düşmeyin, tamam mı? Al al, veriyorum.
Her
Hey sen de açacaksın mı? Dur. Kopar kopar isteğini al, kopar kızım. Al biraz da sen kopar al. Ay.
Ne? Elleyecek mi Evin? Aa, gidiyor.
Ama o elleyemezsin onu. Al Evin sen de at al al.
Kedi değil o Evin.
At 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 at. At yap Evin at. Yavaş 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 yavaş. Yavaş dedim. <laughs> Yavaş yavaş. Ama yavaş kızacağım bak, yavaş lütfen.
Esila. Esila balık gelip ayağını ısırmasın.
Abla.
Al bak.
Burada.
Yeter.
Yeter.
Yeter Elif. Hadi şöyle çekelim.
Çok güzel. Gel. Gel burası çok güzel. Ne yapıyorsunuz be? Dur ben sana bir şey göstermek istiyorum.
Şurada bir tane salıncak var. Oraya binmek istiyorum ama bilmiyorum.
Bir gidelim o tarafa oraya.
Biz bu tarafta durduğumuz için o tarafa geçemiyoruz maalesef.
Gideceğiz gel.
Harika. Gidelim.
Bu yoldan ön zaman. Herkes bu yoldan geliyor.
Aynen.
Gideceğiz. Parka gidiyor.
Biz de dağlardan geldik.
Ama var ya <clears throat>
Hı.
sadece
Wow. Sen de orada video çekeyim mi seni? Çok güzelsin.
Ben her hafta çok güzelim. Sen şarkı Şunela. Şunela. Götür. Anne. Anne beni oraya götür.
Şöyle bir şey var, yemekleri güzel.
Benim şarkı.
Arkadaşlar biz orada yemek yedik. Halit şimdi de bu tarafın şeyle konuşuyor. Adam bize dedi niye bu tarafa gelmediniz? Sonra fiyatları konuştuk yarı yarıya.
Anne burada yasak var.
Evet.
Burası daha temiz duruyor bak. Öbür tarafa göre.
Evet.
Ha?
Ya.
Ben daha çok uçuyorum mesela.
Esila düşersin.
Suyun içinde bir tane yapmak var.
Burası Ihlara Vadisi herhalde.
Göstereyim mi sana?
Ya.
Bu tarafı öyle evet.
Göstereyim mi?
Evet burası Ihlara Vadisi.
Ihlar Vadisi.
Sen çok yavaş yaparsın.
Burası Aksaray işte. Aksaray'a 10 kilometre var.
Yok 10 değil 30.
Olur mu lan? O kadar yok.
Şimdi normal yoldan gidiyoruz.
Çok şükür ya.
O yol neydi öyle ya? Şuradan arkadan bütün köyün için dolaştık arkadaşlar. Daracık daracık yolları vardı.
Ama
Normal yol değildi.
biz Aksaray tarafından gelseydik ben burayı yine biliyorum.
Tabii biz Kapadokya'dan geldiğimiz için
Biz Kapadokya tarafından geldik. Şaşırdık komple. Köyün içi, ha şu küçük köyün içine soktu tepedeki.
o köyün içinde gezdirdi iyice.
Ama ben dedim ki en baloncuya Kapadokya'ya gidelim dedim.
Nereye gideceksin?
Baloncu Kapadokya.
Kapadokya'ya.
Gittik ya Kapadokya'ya.
Ben gitmedik. Orası da Kapadokya'ya gitti.
Balonları görmek için sabah gitmen lazım anneciğim.
Değil mi?
Aynen. 30 kilometreymiş lan.
Biz şimdi çıktık. Evet dedim 30 diye, sen 10 diyordun. Bak kendi ağzına şey yaptın, söyledin. Aksaray'ı ben daha iyi biliyorum Halit'ten.
Tabii.
Bütün yolları ben tarif ediyorum arkadaşlar. Yalansa yalan de.
Babama gelebilir miyim? Ben gelemem.
Gün batımı
Esila geriye oturur musun? Lütfen.
çok güzel.
Evime gittim.
Sus grad geraucht.
Evet. Ay. Gün batımı.
Arkadaşlar şöyle hemen kuaföre geldim. Ve kaşlarımı aldırdım. Şimdi eve gideceğim. Halit Doğara döner almaya gitti. Bakalım evde görüşürüz arkadaşlar. Sabah aldıramamıştım çünkü çok sıra vardı ve gelin vardı. O yüzden şimdi geldim. Ama gayet iyi aldı yani. Arkadaşlar kaşlarımı şöyle göstereyim size. Bayağı iyi aldı yani, gerçekten hakkını vermem lazım. Hele şuna bayıldım. Ama maalesef kaşım kalmadı çünkü lifting yaptırmıştım ve liftingde tutmadım, artık ne oldu bilmiyorum, olmadı. O yüzden kesmek zorunda kaldı lifting kıvrılmış yerleri. Ama gayet iyi yani, gitmeden önce bir daha aldıracağım, gayet güzel yaptı. Belki saçımı da boyatırım, bilmiyorum.
Daha sonra ağlıyorum.
Arkadaşlar biz şimdi Halit'in anneannesiyle gidiyoruz.
O zaman
Oradan da dişçiye gideceğiz. Dolgularımızı yaptıracağız. Pazartesi ya da salıda dişlerimiz takılacak.
ben koymak.
Şimdi Büyük Pörnek'e geldik, Aksaray'daki köye.
Ben hep uyuyacağım. O zaman ben hep ben hep kendi başıma.
Şöyle size etrafı çekeyim.
Hayır.
Burası Aksaray'ın en zengin köyüymüş.
O zaman ben buradayım.
Değil mi?
Öyle diyorlar.
O zaman Seninkinden yapayım mı?
Ama evlerinden de belli yani.
Sonra yapacağım belki.
Kötü durmuyor evleri.
Geldik. Geldik mi? Dede de geline geri döndü. O gidiyoruz.
Biraz daha öteye gidin ha. Ama bak birbirinizi ittirmeyin, içine düşersiniz, tamam mı? Ya şuradan çeksene. Buraya geleyim ya.
Önce dolsun. Sonra.
Ben aşağı indim.
Wow, oyna ayaklarını yap. Ellerinle yap. Sıcak hava.
Anne.
Evet.
Ha sen de sor.
Ha buz gibi. Çok soğuk.
Tamam tamam, sana yapma. Anneye yapalım.
Baba yapıyor.
Anneye yapalım.
Anne yapma. Islandım. Islandım. Yeter yeter.
Baba. Yapma. Baba. Baba ben de oturmak istiyorum.
Aynen. Arkadaşlar biz yine o eve geldik. Ebenin evine. Bu da benim eltim. Size eltimi hiç göstermedim. Şimdi çay demliyoruz. Çocuklar dışarıda oynasın. Ondan sonra biz dişçiye gideceğiz. Çünkü dişlerimize dolgu yaptıracağız. Kaşlarım da bayağı güzel oldu gerçekten. Şimdi terimini alayım, saçlarımı da boyatacağım. Evet, yüzdüler. Şimdi burada oturuyorlar. Afiyet olsun. Gurke mi aldınız yine siz oradan? Siz buradan gurke mi aldınız yine? Afiyet olsun.
Anne, tuz getirecek misin?
Ha annem. Tuz mu? Tamam.
Buraya daha hiç gelmemiştik.
Evinde uyuyor.
Anne yukarı üzüm çekmiş.
Evet, üzümler çıkıyor.
Ne? Üzüm çekiyor bak.
Büyüsün üzümler, yersiniz.
Orada da üzüm.
Maşallah domatesleri de bol.
Lütfen.
Her taraf domates. Arkası biber.
<laughs> Yedin mi? Afiyet olsun.
Anne ben acıkmadım.
Ama eldeki niye? Ben şu an dişçideyim. Dişlerimi temizlettirdim ve beyazlattıracağım. Maalesef ki görüyorsunuz önümde de çürük varmış. Temizledikten sonra ortaya çıktı. Yani bilmiyorum artık, yani hayatımız boyunca hep dişçide geçecek büyük bir ihtimal. Bir dolgu yapıldı sadece. Öbürkü doldurmaya gerek görmedik. Öndeki dişim, şu dişim çürümeye başlamış ama onu dedi ki doldurmak için dişi bayağı açmam lazım. O yüzden bugün açtırmayacağım. Şimdi temizlettirdim ve beyazlatmak için bir 10 dakika beklemem lazım. Dişimin kanı dursun diye. Ondan sonra dişlerimi beyazlattırıp köye gideceğiz geri. Çocuklar da köyde çünkü ve merak ediyorum evinde uyanmış duruyor mu durmuyor mu. Bakalım hayırlısı olsun.
Birkaç parça yiyin.
Baba, baba, baba sen köpekleri seviyor musun?
Hadi gelin.
Baba sen köpekleri seviyor musun?
Gel, gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel, gel aşağı inelim, gel. Gel.
Kediyi alsaydın bari aşağı inmek için, köpeği niye alıyorsun?
Anne kediyi al baba. Baba kediyi al. Kediyi.
Evinde kediye gitmek istiyor.
Gel.
Baba kediyi al.
Gel.
Baba kediyi al.
Harbi malaklı biliyor musun? Aksaray malaklısı bak.
Allah Allah.
He.
Baba kediyi al.
Bu daha kaç aylıktır biliyor musun? 1-2 aylıktır bu.
Pis, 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 pis.
Baba kediyi al.
Gel.
Gel pisi pisi.
Kedi alacağım mı baba?
Babam kedi şey girmiyor ki.
Gel. Pisi pisi gitme oraya, orada köpek var.
Yavru köpek mi?
Evine bak nasıl heyecanlanıyor. O nasıl sıkıyor kendini.
Uy.
Getirsene şu kediyi.
Kedi mi alacak? Kedi alacak baba. Baba bir kedi al.
Aman dikkat et, ayaklarına dikkat et.
Baba kedi al lütfen.
Getiriyor, getiriyor, getiriyor.
Kedi al.
Evet, getir gel.
Baba kedi al.
Koşmayın, koşmayın.
Kaçırmayın ama öyle yaparsanız korkar kaçar.
Pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. Evine bak, evine.
Ne kadar tatlı.
Ama
Ay cici ay.
Korkma korkma.
korkmuyor, sizden fazla heyecanlanıyor.
Bırak sıkma. Öyle sıkarsan vurur bak sana.
Sıkma da kaçar.
Evin sıkma. <laughs>
Yalıyor hep.
Esine çekil oradan.
Vurma Evin. Böyle ay cici ay. Ay.
Çok tatlı.
Hı hı.
Tatlı ya. Çok tatlı.
Ay dede.
Ay.
Kulağını tut. <laughs> Ay cici yapma babam Evin nine Evin.
Ay Ben kaçıyor işte ya.
Hayır, hayır. Hayır.
Ay cici yap, ay cici.
Ay. Kediyi kıskandı. Ay.
Sıkma Evin nine.
Sıkma nein.
Sıkma sıkma.
Ay cici.
Nein, ben sıkmıyorum.
Dişlerim böyle oluyor mu?
Bayağı abi.
Arkadaşlar bakın dişlerimi beyazlattırdım. Böyle buraya bir tane dolgu yaptırdım. İnşallah yarın sabah daha iyi belli olur.
Anne buranda ne oldu?
Oramı da şey yaptılar, asit değdi.
Asık.
Oba. Nine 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 Evin sıkma.
Sıkma sıkma. Anne onu aşağı götürelim. Herkese gösterelim.
Tamam.
Hadi şimdi. Hayır şimdi değil.
Dur bir bekle. Biraz sevelim, belki onlar korkuyordur.
<laughs> Dişlerine kurban olayım Evin senin.
Kedi kıskanıyor.
Kız oturacak kucağına.
Hayır.
Ay cici.
Ay.
Bak kaçtı geldi benim kucağıma yattı.
Evet. Ay.
Efendim ebe. Tamam ebe.
Böyle alışsınlar hele biraz ayağı yere de. Ha he aynen. Ha. Tamam.
Oy. Hadi git sen de oyna. Git oyna.
Benim ayakkabımı.
Arkadaşlar yarınki videoda görüşmek üzere. Umarım sever gezeriz bir video olmuştur. Bay bay.